Bu saate kadar neredeydin? Son bir yıldır ne benle ne de çocuğumuzla ilgilenmiyorsun Nicole.
Annemin bu açıklama yapmasına izin vermelisin baba.
Odana çık sen Stephen.
Ama baba annem.
Hadi!
Peki baba.
Stephen da bu duruma çok üzülüyor Nicole. Kardeşimin ölümü seni çok yıprattı. Bu hepimiz için üzücü bir olaydı ama artık gerçeği kabullenmen gerekiyor. Eski sağlığına kavuşabilmen için psikolojik desteğe devam etmelisin. Hiç olmazsa Stephen için yap. Bak Nicole, seni çok iyi anlıyorum ama...
Beni anlıyor musun? Hiç sanmıyorum. Hiçbir şey bildiğin gibi değil. Onun ölümüne ben sebep oldum Jack.
Artık kendini suçlamaktan vazgeç Nicole. Likör içerek son sarhoş olduğumda okuldaki son senemdeydim. Tam olarak söylemek gerekirse Bay Garhol'ün fizik dersindeydim. Ayrıca o zamanlar bacağım değil, kalbim kırıktı. Evet öyleydi. Bay Garholi bana Uranüs hakkında bir soru sormuştu. Ben de ne bileyim yüzünü hiç görmedim ki demiştim. <laughs> Çok komik öyle değil mi? Ardından da sıra arkadaşımın kalem kutusuna kusmuştum. Ne haber Seymi? Annemi gördün mü?
Evet yukarıda. David'le ilgileniyor. Michael, bu olanlardan hiç kimseye söz etmeyeceksin, tamam mı?
İyi ama neden?
Nedeni şimdi boş ver. Bu işi yalnız halletmeliyiz.
Tamam, sen nasıl istersen öyle olsun ama şunu unutma. Eğer başımıza bir şey gelirse...
Hayır hayır. Başımıza hiçbir şey gelmeyecek. Sadece sakin ol.